Arkadaşlar bugün e, uzun bir aradan sonra yeni bir Dark Riddle videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yorumlarda hepiniz yazmışsınız ki abi daha neden Dark Riddle videoları çekmiyorsun? Abi sonra e, abi Dark Riddle videoları gelsin, Dark Riddle videolarını özledik gibi şeyler yazmışsınız. Ben de sizi kıramadım. Bu yüzden Dark Riddle oynayacağım. Bir de yorum Fide demişken, bir de yazdığını söylemişken, bir de yorumlarda bir arkadaşımız yazmış ki abi Fide var ya, ha şu Fide, o, aa, o Fide garajdaymış. Garajdaymış, garajdaymış da garaja Mary'siz girebiliyor muyuz? Bir deneyeceğim Mary'siz girmeyi. Bakın arkadaşlar bir de buraya tıklayınca şifre çıkıyormuş zaten. Arkadaşlar ama önceki bölümde gerçekten koydum. Ve tesadüf çıkmıştı. Şöyle bakalım. beş yüz on iki. Şöyle. Arkadaşlar işte arkadaşımız Fide'yi bu Fide burada, Fide'yi burada demiş. Şu kolu çekebiliyor muyuz? Çekelim. Fide voltaj altında Fide. Aa. Evet, Fide buymuş. Bakın burada elektrik şeyi var. Buraya gidiyor kesin bu burada. Evet, buradaymış. Yapacağız mı? Ya yaptık. Evet. Diyelim. Bir de P-Drive. P-Drive iade ediyor. Arkadaşlar bu arada Dark Riddle iki Mars videosu yorumlarda yazmışsınız. Neden Dark Riddle iki Mars videosu gelmiyor yazmışsınız. Da geldi. Ya çok yakında gelecek. Belki bugün de çekebilirim bu videoyu çektikten sonra. Bir verelim Peter'a. Evet, gidiyor. Ne oldu? Aa, bu ağaç mı? Arkadaşlar ben ben dememiş miydim? Bu evlerde de bir gizem var diye dememiş miydim? Bak, bakın tahminim yanılmamışım. Tahminim doğru çıktı. Bir dakika, bundan çiçek derken bundan bahsediyor herhalde. Ellerim, ellerimi alamıyorum. Hmm.
Arkadaşlar bakın. Kesin bu komşunun evinde. Kesin yani. Bir dakika. Arkadaşlar uzaylı resmi, resmini var ya. Uzaylı resmini niçin koymuşlar ben de anlamadım. Yoksa acaba bizim yönettiğimiz karakter de mi uzaylı? Değil mi? Neyse arkadaşlar. Şuradan işte nasıl arkadaşlar? Ya komşunun evinde ya da bir de arkadaşlar bu polis gözlerini nedense hiç kırpmıyor. Bak gözleri hep böyle. Nedense. Neyse. Bir Peter'ın evine girelim. Ne? Ne oluyor? Bir dakika. Burada bir şey var. Bu ne? Hani senin resmi var. Bu ne? Vallahi bu komşunun evinde de girenler var ha. Yanılmamışım. Buradaki bütün komşular buna bağlıymış. Bunu, bu bitki alamıyoruz. Bu kapı kilitli. Arkadaşlar kesin bu kapıyı açacak bakın. Kesin yani. Çünkü o kapının arkasında. Bu komşu da çok güzel ha. Şurada neyse artık. Şurada neyse artık. Ha. Arkadaşlar sadece bunu alabiliyoruz. Demek ki bunu yapacağız. Bu arada arkadaşlar şunu ne anlama geldiğini bulamadım. Kesin bununla yapacağız. Başka türlü olmaz. Bakalım. Oh, YouTube ne oldu? Arkadaşlar bende niye bunlar var? Yani bende bu oyun hatası mı yoksa niye bende bunlar? O Peter az önce hipnotize olmuştu. Neden burada böyle? Geri, geri, yani gerisini bulamıyoruz. Neyse. Buradan Biliyor onu görüyor. Ahır, ahırın içinde böyle bir şey var. Güzel. Hmm. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu video yani kısa olacak gibi gözüküyor. Neyse arkadaşlar, burada bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Unutmadan Dark Riddle iki Mart videosu çok yakında gelebilir. Kim bilir, belki bugün de çekebilirim. O yüzden hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.